Motorla gidelim bari, ne yapalım? <laughs> Ölmesin diye uğraştığımız şeye bak. Abi.
İyi dayandı.
Burayı da lootla ya. Burada da çıkar bir şeyler.
Ya.
Samuray uçağı güzel kullanıyor.
Takas yaptık.
Samuray'ı kaldırıyorum o yüzden uçağı kullansın diye.
Go.
Şey, Elif abi biz sana parayı atacaktık. Sen gittin.
Elif abla neredeydin sen? Elif abla dedim ya. Elif neredeydin?
Kanka adamlar bak şuradaydı. Üst taraftaydı.
Ay göremiyorlar ki seni Samuray.
Helikopterin olduğu ta- şey helikopter var.
<laughs>
Biz neredeyiz
Ya bir şey soracağım.
Bekleyin la beni.
biliyor musunuz? Siz bizim yanımızdan geçiyorsunuz.
Bekleyin.
Yanınızdaki dipteki marketteyiz.
Ha tamam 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 gel gel.
Tamam tamam tamam. Oraya geldim. dört K para atacağım.
Geliyorum geliyorum size geliyorum.
Ne buraya mı geldin?
Benim ben zıplıyorum zıplıyorum.
Gel, gel abi gel, gördüm gel. Abi bir,
Çavuşum oradalar mı?
Al şu parayı, al şu parayı.
bir yedi yüz dolar. Ha eyvallah.
Gel gel ben de para atacağım.
Durun durun ben e,
Ne kadar? altı bin var zaten.
Yetiyor mu?
Ayhan abimi kaldıracağım. Yetiyor şu an.
Ayhan abi. <laughs>
Ayhan abimi. <laughs> Abi seni kaldıracağım. Abi ya.
Görüyor musunuz Elif ablaları? Hadi öldürelim. <laughs> Tabii ki de öldüm.
Ayhan kaldırdım bu arada seni de.
Bekle bekle, tut öyle, tut öyle.
Samuray dikkat et.
Ya birbirinize ezeceksiniz şimdi ya.
<laughs>
Gel gel.
Aa,
Gel gel.
Bu helikoptere altı kişi nasıl biner?
ha geleyim durun.
Oraya gitme, ölürsün.
Diğer taraf, diğer taraf.
Gel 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 hadi gel gel.
Abi bir fotoğraf çekilelim.
Loadout çekelim, loadout çekelim.
Arkadaşlar bir fotoğraf çekilelim.
Hadi aynen aynen.
Evet abi, evet abi.
Fotoğraf çekinelim.
Ben şu an video çekiyorum zaten.
Samuray in in.
<laughs>
Abi geç şimdi sen geç. Sen de buraya otur otur otur.
İyi paramız var ha.
Sen de otur buraya buraya buraya. Heh, otur.
Kim yok burada?
Gel gel. Sen de buraya. Şunun önüne. Arkadaşlar bu en arka. Heh, çok güzel oldu. Atın silahları.
Lan yok kötü.
Oturun ama güzel oturun. Nizamlı oturun lütfen.
<laughs> Nizamlı.
Tamam abi.
Bir şey diyeceğim. Oyun içi S S alma hangi tuş?
Şeyler var. Gel gel böyle. Gel gel böyle gel böyle gel. Orada silahlar gözüküyor. Bu tarafa gelin la. Bu tarafa alo buradayım zıplıyorum.
Ya tam şurası bak çok iyi ya. Taşın orası gel.
Aa, Ayhan, Ayhan'ın düşsün.
Taşın buraya gel.
Heh, gelin gelin.
Aynen aynen. Ben aşağıda duracağım.
Ayhan gel. Fotoğrafı sen çek Ayhan, tamam. Ben de aşağıdayım. Dur ya, kan yana, yana kay Vic.
Selfie çeksene ya.
Vic yana kay.
Tamam kaydım. Selfie çek selfie.
Hepiniz böyle yapın.
Drop'unuzu da attı.
Böyle yapın.
O bende yok.
O bende yok abi.
<laughs>
Ben okey yaptım. Ben okey yaptım.
Oğlum biri bana vurdu ya.
<laughs> Pardon abi.
<laughs>
<laughs>
Tamam.
Hadi loadout'a yürüyün.
Yavaş binin uçağa.
Ben biraz...
Uçağa yavaş binin.
Herkes binsin.
De.
Oğlum uçağı bırakın.
Yavaş binin uçağa.
Uçağı bırakın.
Abi uçağı bir indirebilir misin
Kalktınız mı? Atla abi.
Samuray, Samuray bırak uç abi.
diyeceğim.
Space'le zıplasınlar yana.
Aynen.
Evet öyle yapalım.
Ben zıpladım şu an, ben okeyim.
Şuradan silah alsaydınız ya.
Ben de zıplayayım.
Şey şey.
Samuray
Ben de okeyim.
Aldım ben.
şerefsizi benim ağzıma vurdu ya.
Bir şey olmaz abi. Küçük dokundum. Herkes iyi mi? Gidiyorum.
<laughs>
İyiyiz iyiyiz, gidelim.
Şey kaldı ama altta.
Heli kalktı, heli kalktı.
Lan!
Lan.
Aa!
Abi.
Allah.
Lan oğlum yapmayın diyorum ya. Yapmayın abi. Bırakın şu heliyi ya.
Olmadı ya neyse.
Neredesiniz?
La tamam bırakın.
Kaldınız mı?
Ne, ne yapacaksın? Kaldıracak mı adamı?
Arkadaşlar iki altı yüz, iki altı yüz bende var. Ayhan atsın. Atıyorum parayı. Attım buraya.
Attım.
Bilmez.
Çavuşumu nasıl ezdin ya sen?
<laughs>
seksen tarafı bak, adamlar hala tepede.
Arkadaşlar attım şeyi.
Ben öldüm.
Aldım ben.
Al parayı, al parayı.
Hayır gidelim mi?
Ne yap?
Atın abi.
Parayı ne yapacağız abi?
Herkes parasını atsın.
Al abi parayı.
Attık parayı ya.
Al ben de.
Aldınız herhalde.
Heh. Ben de atayım. Dur neredesin?
Beni
Al.
Buradayım.
Abi market burada.
beni Muhammed abi öldürdü. Mükemmel bir şekilde helikopter.
Evet Melike.
Ay ben öldüm ya. Ya
Ha. on yedi K param var.
Öldün. Nasıl öldün?
on yedi K mı?
Evet.
Armor çeksene bize biraz.
Melike?
Abi ben öldüm.
Şimdi dört K para atacağım size.
Armor çekelim biz ya.
Al al buradan attım buraya.
Melike nasıl öldü Melike?
Melike'yi uçak ezdi.
Abi şey şeyi ezdi ya.
Ay Allah'ım ya.
Hepsi şeyin yüzünden. Muhammed abinin yüzünden.
<laughs> Şey, şeyin yüzünden hepsi.
Aa,
Arkadaşlar armorları alın buradan.
Söyle.
Bizim takım.
<laughs> Alo bizim takım.
ben drop'a iniyorum.
Karnınızı doyurun. Minişini de alayım mı size?
Olur.
Minişini de aldım bizim takım. Attım.
Şöyle A R attım buraya. İsteyen varsa alabilir.
Hani bizim miniş?
Ben de attım arkadaşlar. İhtiyacı olan dost takımımız.
Ben ben
Sizde bir kişi de şey olsun, self olsun.
aldım.
Ee, self parası var değil mi sizde?
<laughs> Ya.
beş yüz dolar var. Atayım size.
Attım, sizden birisi self alsın. Biz ölmedik ya.
Bende de altı yüz var.
Samuray al.
altı yüz var. Bakın önümde, bakın zıplıyorum ben.
Sen sniper oynuyorsun galiba. Self al. Arkada duracak olan kişi self alsın.
Bakın zıplıyorum. Zıplıyorum, önümde altı yüz var. Ha, tamam.
Tamam hadi gidelim hadi. Çok bekledik burada.
Hadi takım toparlan.
Hadi helikopter.
<laughs> Hayır.
Ya, ya, ağlamayın.
Giderim helikopterine.
Hayır abi.
Helikopteri patlatın.
Ya şey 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 şey.
Restock falan kullanan varsa.
Herkes arkaya atlasın.
Aa, tropimiz yok ama.
Abi şuraya bak.
<laughs>
Sürü gibi gidiyor.
Kamyonun arkasına binelim.
Hayır hayır.
Gel gel gel.
Abi iç içe, aa, oğlum iç içe gireceğiz, hepimiz öleceğiz ya.
Bekle bekle.
Birbirimizi vuracağız. Yapmayın.
Abi bizim takım arkada ayakta kalsın.
Tamam. Oo tertemiz.
Sizin takım önde.
Oğlum bak birbirimizin önüne geçmeyelim.
Ben demek yedim lan araba.
Ya şu limanı alalım, limanı alalım, limanı alalım. Şu
Liman olabilir.
Aynen aynen.
limandan bir ev alalım.
Alalım.
Gel. Gel oğlum, alan içi zaten gel. Atlayın abi burada, atlayın burada.
Atlarken dikkat et çavuş. Arabayı durdur, atla arabadan.
Ne oluyor lan?
Arkadaşlar düşman ayağı sesi.
Bir Most Wanted daha yapalım.
<laughs>
Ben bir Most Wanted daha yaptım.
Armor var.
Kim, ben mi?
Haydi adam var burada.
Nerede?
Ee, üç yüz otuz altı.
Aynen aynen aynen.
Aa burada.
Nerede?
Down.
Vic, Vic'i kaldırın.
Kal kaldırmaya gidiyorum.
Vicky sen kaldırabilirsin.
Samuray.
Vic'i kaldırın.
Lanet olsun. Air Strike mı?
Melike kaldırıyor beni.
Gidiyorum.
Ben öldüm.
Ah Samuray'ı.
Gelmedi.
Ay ya üf.
Gelmedi.
Kaldırdım ben.
Ayhan.
Abi Air Strike gelmiş ya.
İki üç
Yok cesedi
Yazı
kişiler.
geldi.
gelmedi. Yazı gelmedi Air Strike'a.
on dört metre gerçi.
Ayhan geliyorum. Riske giriyorum.
otuz metre e, W'de.
Eve gel tamam mı Ayhan? Arkaya.
Down.
Abi nerede damlıyorsunuz? Bassak mı?
Çatı çatı çatı.
Çatıdan atladı aşağı doğru.
Biz biz bastık şeyle Samet abiyle.
Onu indirdim. Mağaraydı. Mağara. Kill geldi.
Abi nerede? Abi yukarıda.
Bana vuruyor.
Abi
Üstümde.
O bizden.
Tamam, wipe oldu.
geliyorum abi.
Abi sen nasıl çıktın oraya?
Geliyorum abi.
Merdivenden.
Seçil var.
Lan nerede merdiven?
Melike geliyor, Melike geliyor, tamam.
Abi ben kaldırıyorum.
Para var mı? Samuray'ı alalım.
Ee, bizde iki bin dokuz yüz var ama adamları lootlamadık daha.
La ses geliyor.
Bir, beni de... Gerçi benim değil.
Adam kaldırdı.
Beni kaldırdı beni. <laughs>
Ha.
Bir, ne bileyim sen.
Doğru ya. Sizi sizi göremiyoruz ya, unuttum bir an.
Ee, bin dolar da ben buldum. iki bin buldum. üç bin iki yüz buldum.
Abi satchel var.
O değil de kimse kimse <laughs> Oğlum bir dakika, kimse sizi izlemiyor değil mi şu anda?
Melike de var. Melike.
Yok.
Biri beni izliyor. Kim?
<laughs>
Ben ben.
Bizden biri.
Melike çık.
Ee, birazcık para borç istiyorum.
Oğlum dik- dikkat edin ha.
Bekle benim Elif'e.
Al bende var.
Melike, Melike parayı at.
Attım.
Kalk.
Bende de var, al.
E, dur abla bir dakika.
Burada da varmış.
Bu kadar
Abla topluca
Hangisi?
parmağım
oynuyoruz.
Samuray seni kaldırdım.
gitti.
Arkadaşlar para istiyor musunuz?
Teşekkürler.
Ha bende var, al.
Bu kadar parmağım yırtıldı Melike.
Self için alabilirim.
Abi şuraları tutabiliriz bu arada.
Abi senin parmağın kırıldı, o yüzden git.
Al şöyle atayım. Al.
Bizde de self yok.
Tamam.
O
Ha
Birisi alabilir, birisi para var.
adamların lootlarını
şey ben alayım diyeceğim de benim işime yaramaz.
Aynen birin yok yok. Onlardan biri alsın.
Self alsana geri zekalı. Yeyve al, self al mesela.
Abi benim param yok abla bak.
Bak oradaki parayı alabilirsin.
Aa, alayım.
U A V almasın ya. Diğer takımdan birisi self alsın.
Self al.
Melike.
Self alıyorum o zaman.
Ya yine mi adam?
Al, al.
Diğer takımda self var mı?
Geliyoruz bekle.
Teşekkürler.
Bitirdin mi?
rica ederim. Bitirdim.
Al işte.
Ölüyordum, Elif abla kurtardı.
Tamam ya, bu çatıyı alalım abi o zaman. Bu çatı konumu iyi.
Aynen.
Para var. Tüh.
Ben aldım ben aldım.
Abi bak bu sefer
Samuray armor'un var mı? Atayım mı?
Var var.
abi bak bu sefer daha rahat oynuyoruz. Hepimiz aynı kıyafet olunca.
Abla dur bir dakika, oyunum bitsin.
Çıksana. Çıksana. Bu kadar parmağım kesilsin.
So, e, alın. Ayhan sen neredesin? Al.
Bizde toplam takımda iki bin dört yüz dolar var. Lazımsa verebilirim.
İyi aldım.
Ayhan aşağıya para atıyorum.
He.
Bak beş bin dört yüz oldu. Biz takımca self alacağız.
Self al.
E, markete para yatıyorum.
Aynen, geri kalanı markete.
E, U A V aldım, paramı attım. Bir tane var bende U A V.
Ben de atayım abi. Geliyorum.
Melike sen de selfie'ni al, parasını at.
Ben de parayı attım. Ben de geri kalan parayı attım. Bak.
Tamam. Bende bir tane U A V var.
Bende de self var.
Kim ateş ediyor?
Marketin önünde bir sürü para var. Bakın alın bunları. Şey lazım olur.
Takım.
Ee, Samuray self al. Markete git, senin paran var az bir şey.
Abi orada beş bin, orada beş bin vardır büyük
Self al.
Bu kesin samuray ya.
ihtimal.
Samuray.
Heh.
Bende beş bin dört yüz vardı.
Sensin mi lan bu?
Ne?
Yok.
Vic sendin o.
<laughs>
Şş, önümdeki kim? Bak zıplıyorum önümdekine.
<laughs> Bu benim.
Önümdekine zıplıyorum. Aa merhaba merhaba.
Kızlar birinci olacağız hadi.
Merhaba merhaba.
Birinci olacağız. En son çatışırız.
<laughs>
Abla sen de saf çekebilirsin. Şey.
Evet en son çalışırız.
Ya ya abinin parasını al.
<laughs> Altı kişi bir yere tutuyoruz ya.
Ayağın parayı atsana.
Oğlum çok iyi ya.
Şuradan aşağı yollayıver be.
Ha gayret.
Çok iyiyiz ya. Bir topluca durabilir miyiz? Ben bir şey yapmak istiyorum.
O selfie bu arada şeyi Ayhan şeyi atsana buraya.
Neyi?
Çektin ya fotoğraf.
Ha.
Ya gruba at müsait bir zamanda.
<laughs> Ben
Ay ay.
Abi bak, adam görürseniz direkt koordinat verin. Şu, ne bileyim iki yüz altmış tarafı, yetmiş tarafı tam koordinat vermeye çalışın.
Eyvallah, teşekkürler. Tamam abi. Yukarıdaki şeye göre konuşuruz o zaman. Pusulaya göre.
Aynen. Kendi takımında işaretli ama bize oradan koordinat ver.
Ay, aşağıda biri mi var bir dakika? N, N V tarafında portun ana binasında kim var?
Samuray.
Ha tamam.
Oğlum çok kaçınma ya, yakın dur.
Allah Allah. Ben de diyorum birisi geçti önümden.
Ay ay ay.
Ayhan sen de gel.
Aslında o binayı alabiliriz ya.
Geliyorum.
Ne oldu? Niye ay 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 yapıyorsun oğlum?
Uykum geldi ya.
Vallahi Ayhancığım kusura bakma da.
<laughs>
Sıkıntı ne sıkıntı, ne yapıyorsun?
Gözetleme yapıyorum gençler.
What's your problem?
Bu kim? Vic sen misin bu?
Evet.
Kırmızı kırmızı anladım.
Sağ taraf, sağ taraf kapışıyordu.
Abi sağ taraf. Neredesin ki sen? Burada bir yerdesin herhalde.
E tarafı, east, east tarafı. Şu mavi binayı alsak mı?
şey e...
Mavi binayı alsak mı?
Aynen olur mavi bina.
Şu mavi binayı alalım abi. Yürü mavi binayı.
Mavi binaya hücum. Allah Allah Allah.
<laughs>
<laughs>
Abi sniperlar çatıda dursun, diğerleri aşağıda dursun.
Tamam. Aşağıdayım arkadaşlar.
Aşağıdayım.
Ben de aşağıdayım.
Ben de.
Ben o zaman yukarıya gidiyorum ya.
Enemy U A V dedi. Bastınız mı siz?
Ben de bastım şimdi. Dibimizde üç kişi var. Onlar da sizsiniz.
<laughs>
Eyvallah ya.
Kırmızı üç kişi var.
Abi kimindi? Paraşütte birindi.
Buraya girmişler.
Yo yo bizden bizden.
Abi o değil de.
Önümüzdeki market var ya arkadaşlar.
Evet.
Evet.
Mavi binanın önündeki. Orada takım var bir tane. <clears throat> Oranın çevresi.
Oğlum o değil de inşallah ban yemeyiz.
Ya ban yemeyiz. Niye yiyeceğiz ki yani?
Sonuçta hile kullanmıyoruz, bir şey yok.
Eğleniyoruz. Yani o oyuna giriyorduk aynı.
Sıkıntı da o zaten. Hile kullansak.
Abi oyuna giriyorduk aynı anda. Lobiye denk düştük, böyle bir şey yaptık yani. Tamam, bitmiştir.
Düşürmesinler abi o zaman.
Ya keşke böyle takılsak ya, çok iyi olur.
Aynen, aynı klandakileri atmasın aynı lobiye.
Evet olabilir.
Abi bunun çatısı çok korunaklı değil. Ne olur ne olmaz dikkat edin.
Bu arada kimse izlemiyor değil mi sizi?
Yok.
Yok.
Ben içeri geçeyim.
Ben aşağı bakıyorum merdivenlere.
Ben camdan şey e, yüklerin olduğu tarafa bakıyorum. Marketin olduğu taraf.
Ben de şey e, giriş tarafına doğru bakıyorum.
Bana bir şey alsana.
Arkadaşlar e,
Ne?
Sniper.
yetmiş sekiz tarafına paraşütle adam indi.
Eyvallah. yetmiş sekiz koordinatlar tam bu taraf.
yetmiş sekiz.
Aynen öyle.
E tarafı mı?
Şu taraf Samuray, sana işaretliyorum. Bu tarafa adam indi.
Samuray'ın baktığı tarafa bak.
Evet.
<laughs> Ne yapıyor?
Kim bu pusan? Burada karşımda.
Ayhan abi.
Peki.
Duruşunu anladım.
Orada bir takım.
Bu binaya kesin gelecekler ya. Ama l- oyun farm ya şuralara kapanacak yolun üzerine.
Arkamız, arkamıza çok dikkat etmemiz lazım. Şu arka taraftan gelen olur.
Ha, porttan gelen olacağını pek sanmıyorum da bakalım alan.
Alan, alan bizde ya.
Abi tek sıra halinde yan yana yürüyelim, tamam mı? Giderken bir yere.
Adam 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 adam.
Ne?
Ee, arka S, S tarafı.
Şey bizim eski yere indi.
Gördüm.
Tamam.
Kırık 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 vurun.
Öldü o.
Helal
Herif neye uğradığını
Bak geldi mi?
size.
şaşırdı.
Bir kill çalmış gibi oldum.
Aa, abi etrafa bakıyorum, yok bir şey.
Ay az kaldı şey.
Ben göremedim bile o adamı.
İzleyen var mı sizi? Sizi izleyen var mı? Sakın bize şey yapmayın ha. Bize doğru bakmayın. Sadece kendi adamlarınıza doğru bakın.
Ya da direkt yere bakın.
Aynen yere bakın.
<laughs>
Bizim Ludat indi.
Anam ghostumuz düştü.
Aynen. İkimizinki de düştü, ikimizinki de.
Şey.
Solumuzdaki marketten adam aldı.
Oha çok
Solumuz market var.
gördüm.
Adam aldı.
İndi oraya hatta adam.
Onlar oradan çıkacak abi.
O adam ama bu taraftan gelmedi. Ben oraya bakıyordum.
O kimin silahı?
Abi oraya bakarken şu arka, arkadan gelmesinler bak.
Benim. Aa, silahın rengi ne böyle?
Ee, Ghost'umuza gideriz birazdan.
Benim silahım abla bu.
Tam belki oraya indi ama.
Aşağıdan gelen var sanırım.
Sniper mermisi var mı? Sniper mermisi.
Bende var.
Ayhan bakıyorum
Aşağıdan
Bende var.
aşağıya.
gelen varmış dedi Ayhan.
Bende kırk tane var.
Gelen olabilir.
Bende kırk tane var. Ee, kim istiyordu? Sniper mermisi.
Alan gelecek arkadaşlar.
Tamam tamam aldım. Aldım aldım.
Şurası alan içi mi?
Sizin loadout'unuz e,
Ee,
Aha adam işaretledim.
yetmiş.
markette markette marketten gidiyorlar.
Aynen markette.
Bak bir de ateş ederken sakın önden önden geçmeyin ha.
Aynen.
Al.
Merdiveni bıraktım.
Tamam. Alan gelecek.
Adamı göremiyorum.
Sağlı oynayalım.
Samuray orası sen de sağlı oynayalım aynen.
Sağ, sağlı oynayalım, alan geliyor. Sağlı oynayın. Onları karşılarız şimdi şurada.
Abi onlar alan içi.
Abi ya birbirimizi karıştırırsak? Toplu duralım.
Ne ya? Evet, toplu oynuyoruz o yüzden.
Arkalanmayalım abi, sağlı gidelim derken o evlerin orada biri vardır.
İleri alalım. Şu, şu.
Ben Ghost'umu çekeceğim.
Oraya gidemeyiz Vic.
Ben de ghost çekiyorum.
Ben gittim bile.
Siz neredesiniz ya? Gelmediniz mi?
Abi biz şeydeyiz. Ee, neresi burası?
Ben de ben de ghostlandım.
Nasıl tam, tam yolun olduğu yer var ya. Yolun
Tamam
Ben de ghostlandım.
olduğu yerdeyiz.
gördüm gördüm. Buradalar ya onlar.
Diğer.
Tamam.
Evlere doğru oynayalım mı?
Aynen.
Yo yo yo.
Ee, evlere doğru oynamayalım.
Yo yo yo. Oynamayalım dur.
Sağlı oynayalım bence.
Alan onlara verdi.
Hep beraber.
Abi sollu oynayalım.
Samuray orası orası çok açık ya.
Abi e, ne arkada?
Araç araç araç.
Arabesk sıkıyor muyuz?
Araç.
Şu kim?
Sık sık araca.
Bir tane düşüğüm var.
Güzel.
Armor kırık. Kırık armor var bir tane.
O bina, o arabaya doğru oynayabiliriz.
Gençler açıktayız. Marketteki adamları unutmayın ya.
Aynen. Marketteki araçları bitirelim ilk önce.
Size sıkıyorlar.
Nerede?
Ee, E tarafı.
E tarafı.
Bakacağım şimdi.
yüz üç.
Biri down.
Kırık bir. Ben düştüm. Selfliyorum.
Biri daha.
Airstrike, airstrike. Yakınımda durmayın.
Elif, Elif.
Hiçbir şey yapamadım ya.
<gasps> Hayır. Öldüm sanırım.
Beni lootlayabilirsiniz, seçilim vardı.
Benim üstümdeler. Be- beni kollayın.
Görmüyorum ki.
Vico sen miydin?
Evet.
Hayır ya, sıkma ya.
Oha.
O, o kadar çok gitmişim be.
Sen beni vurmuşsun lan şerefsiz.
Evet ben seni vurdum.
<laughs> Ya.
Ben dedim siz düşürdünüz falan.
Oo sen misin lan pardon. Pardon.
Ya namussuz ya.
Kanka göremiyorum göremiyorum.
Lan öldüremezdi beni ya onlar.
Alanı bize verdi. Samuray orayı kes. Kes. Oradaydı adam.
İnanılmaz.
Sağdan mı geldi o?
elli dokuz tarafı, elli dokuz tarafı.
Ya ya self basıyordum bir de ya. <laughs>
Ben de var ya kalkmasın kesin bizden biri vurdu. Kalkmasın kilon size gitsin diye vurdum.
Ya, kızlar. Kızlar.
Oğlum tipimi görmedin mi ya? Solunuza dikkat edin, gördün abi.
Görmedim.
Çavuş. Nasıl görmedin?
Vibe sesi geldi ondan.
Bir wipe geldi.
Tamam. Ha, orada bir yerdeydi, o da var geldi büyük ihtimalle.
Ee, yirmi sekiz tarafında dağ tarafında.
Ana ulan.
yirmi sekiz tarafında iki kişi var.
Ah fucker.
Samuray sağda doğru ha. O sola geçti şimdi. Sola geçti. Arkadaşı kaldırmaya. Aynen. O tarafa geçti.
Şu an seni izlemiyor çavuş o.
Atladı, atladı. Dikkat edin. Arkadaşlar üç takım var. Biri yabancı. Onlar.
Ben görmüyorum.
Yok, bir takım kaldı ya. Bir kişi.
Evet evet işte yabancı takım bir kişi var.
Bir kişi.
Oy!
Çavuşu soldan vurdu, soldan vurdu.
What the... Soldan soldan soldan. Solda. Ananı
Tamam tamam.
Tamam tamam.
satayım ya. Şerefsiz ya.
Bizimkiler kazandı.
Sniper'lı. Ben çok kötü yerde durmuşum
Lobiye mi çekeyim yoksa?
Evet, tek.
ya.
Lobiye mi çekeyim?
Dur dur hayır bekle bekle.
Kırık.
Ne yapıyorlar?
Bir izleyelim bir izleyelim.
Kırıldı bu arada. Kanka şeyde size gelecek. Sağdan çıkıyor. Çalının oradan. Önünde.
Gazda kaldı. Gazda kaldı.
Sağda kaldı.
Şeyi var.
Aynen görüyorsunuz.
Aynı yerde adamsınız la.
Evet.
Helal.
Adamsınız la.
Helal be.
Helal be.
<laughs>
Abi istediğimiz buydu işte.
Abi yok böyle bir
İstediğimiz, istediğimiz buydu.
Siz ya da biz.
Abi çok oy
Fark etmez.
çok iyi oynadık.